Merhaba arkadaşlar. Bugünkü koronavirüs tablosuna hep beraber bir göz atacağız ve okullarda yaşanan son gelişmelere bakacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün vaka sayısı çok ciddi bir şekilde arttı. Yaklaşık iki gün önce vaka sayımız yirmi bindeyken iki gün sonra yani bugün itibariyle otuz iki bin yüz yetmiş altıya yükseldi. Bakın bu rakam çok ciddi. iki günde on iki bin aşkın vaka artışı yaşandı. Yani iki günde on iki bin vaka artışı yaşandı ki yüz seksen dört kişiden üzerine haber geldi. Bu durumun hiç iyi olmadığını, aksine çok kötü bir duruma doğru da gittiği görülüyor. Yani iki günde bu kadar artış gerçekten çok ciddi bir durum. E, baktığımızda şunu belirtelim ki muhtemelen önümüzdeki dönemde de vaka sayısı düşmeyecektir. Yani iki gün sonra veya beş gün sonra veya bir hafta sonra vaka sayısında herhangi bir azalma olacağı, e, beklenmiyor uzmanlar tarafından. Aksine artacağı bekleniyor ki şunu da belirtelim. Biliyorsunuz ki yılbaşı var. Yani daha doğrusu yeni yıl kutlamaları var. Yeni yıl kutlamaları da olduğu için burada bulaş riski çok da artacağı için, e, yeni yıl sonrası yani iki bin yirmi ikiye girişimiz çok da iyi olacak gibi gözükmüyor. Çünkü yeni yıl kutlamalarından dolayı bulaş riski daha da artacağı için muhtemelen, e, yeni yılla beraber vaka sayımız da çok daha bir şekilde artacaktır. Yani şu anda bile bu kadar artıyorsa muhtemelen, e, yeni yılla beraber çok daha artacaktır ki, e, kırk bini aşması, hatta kırk beş bini de aşması bekleniyor bu durumda. Tabii ki on beş tatil sonrası da bu durum çok kritik. Yani on beş tatile kadar vaka sayısı artmaya devam ederse, hatta azalmazsa yeni tedbirlerin gelme ihtimali çok yüksek. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.